Evet arkadaşlar, iyi günler. İkinci videomu çekmek istedim. İnşallah güzel bir video olur. Beğeneceğiniz bir video olur. Evet arkadaşlar, daha önce de akvaryumu göstermiştim sizlere. Balıklarım bayağı bir büyüdü. Bunlar falan bayağı ufaklardı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, melek balığı gerçekten güzel bir balık. Yani görsel olsun, böyle insanı kendine çekiyor. Hani karşısına geçtiğinizde böyle bayağı bir izlemesi hoş oluyor. İnsana vakit de geçiriyor. Uğraşması da güzel. Şöyle bir düzenleme yaptım akvaryumun içerisinde. Buraya bir fayans koydum üremeleri için, eş tutmaları için. Ayrıca da buraya böyle tuzak gibi, kapan gibi bir şey yaptım. Diğer balıklar girebilmesin diye, ki öyle de oluyor. Şu gördüğünüz marble'la şu balığım burayı yer tuttular. Diğer balıkları sokmuyorlar buraya. Şu anda bunlar da çıkık ama birazdan oraya girerler diye düşünüyorum. Bakın kovuyor zaten. Görüyorsunuz arkada. Akvaryumun içi bayağı kalabalık olduğundan çok kavga çıkıyor. Yani bazen öldürecek derecelere geliyor. O derecede kavga ediyorlar. Ama şu anda izlediğim yani serüven neredeyse bir yıl oldu. Hani bir yılda melek balıkları gerçekten neler yapıyor? Hani bir, bir senede daha anca öğrenirim diye düşünüyorum. Çünkü izlediğim o kadar çok videoda yani onlardan haricinde o kadar çok şey öğrendim ki yani o kadar melek videosu olmasına rağmen anlatılmayan bir sürü şeyler de var arkadaşlar. Şöyle yerini tutuyor balığım. Fayansı temizlemeye başladılar. Diğer başka bir ufak, yani bundan biraz daha ufak bir akvaryumda yer yaptım. Bakın şu anda birbirlerine yani dikleniyorlar diyeyim. Hani kavga ediyorlar. Şu bölgeye sokmak istemiyorlar ikisi. İnşallah bunlardan yumurta alırım ve ilk yavru, yavrularımı alırım diye ümit ediyorum.
Ama akvaryum çok kalabalık olduğundan hani doğum anına denk gelmeyi çok istiyorum. Çünkü muhtemelen yavruları yiyecekler veya stresten kendi doğurduklarını yiyecekler. Yani en azından yumurtladıktan sonra, yani yumurtladığını bildiğim için ayırmam daha kolay olur ve diğer akvaryumda izlemem daha bir iyi olur. Şöyle. Diğer balıkların hepsine resmen burası benim bölgem, buradan çekilin diyor. Ama sonuç ne olur bilmiyorum tabii. Yani yaklaşık bunlar ee, bir aydır falan bu şekilde. Ama daha bir yumurtlamaya denk gelmedim. Hani altlarında tüpçük çıkıyor diyorlar. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle hafiften bir tüpçük var gibi. Yok gibi. Bunda da aynı şekilde hafiften bir tüpçük var gibi. Yani bunun biraz daha çıkması gerekiyor diye biliyorum. Şöyle yan döndü. Bunun biraz daha büyük olması gerekiyor tüpçüğün. İnşallah ilk yavruları almayı başarırız. Şöyle güzel bir akvaryum oldu. Hani mavi ışıkla beraber. Hatta şurada yeşil bir balığım var. Şöyle o mavi ışık yandığında yeşilliği iyice belirginleşiyor. Diğer balıkların arasında bazen kayboluyor. Evet arkadaşlar, ee, gördüğünüz gibi kovuyor, içeri sokmuyor. Ee, videomu burada sonlandıracağım. Yeni videolar çekmeye devam edeceğim. İnşallah keyif alacağınız videolar çekerim diye ümit ediyorum. Hoşça kalın. Melek balığından ayrılmayın.